Hocam.
Hocam dedikçe ne yapacağım?
Olay bu sabah Beylikdüzü Birlik Sanayi Sitesi Mesleki Eğitim Lisesi'nde meydana geldi. İddiaya göre 9. sınıfta okuyan Yusuf E. gürültü yaptığı gerekçesiyle öğretmeni tarafından uyarıldı. Daha sonra öğretmeniyle tartışan öğrenci yerine geçerek oturdu. Sinirine hakim olamayan edebiyat öğretmeni Mehmet E.B.
Hocam.
Yusuf E.'nin yanına gelerek kitapla kafasına vurmaya başladı.
Hocam dedikçe ne yapacağım?
Öğrenci “hocam” diyerek durmasını istediği esnada ise öğretmen “daha çok vuracağım” diyerek kitapla vurmaya devam etti. Sınıfın içinde arkadaşlarının yanında darp edilen öğrenci ise cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı. Sosyal medyaya düşen görüntüler sonrası öğrenci Yusuf E'nin yakınları okula gelip öğretmen Mehmet E.B.'yi darp etti. İhbar sonrası olay yerine polis ve ambulans sevk edildi. Öğretmen Mehmet E.B. hastaneye sevk edildi. Öte yandan öğrencisine kitapla acımasızca defalarca kez vuran öğretmen hakkında Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı.